Görüyoruz, izliyoruz, oynuyoruz. Peki ne kadar biliyoruz? Nedir, nasıl oynanır başlıyor. Dünya futbol tarihinde birçok yıldız futbolcunun yeteneklerini geliştirmek için oynadığı ve salon futbolu olarak da bilinen futsal nedir, nasıl oynanır? Sporcu, hazır mısın? Hadi bakalım. Futsal, beşer kişiden iki takım arasında uzunluğu 42 metre, genişliği 25 metre olan dikdörtgen bir sahada oynanır. Sahanın ortasında 3 metre çapında bir orta yuvarlak ve her iki ucundaki kalelerin önünde de birer ceza alanı bulunmaktadır. Kale çizgisinden 6 metre uzaklıkta penaltı noktası, 10 metre uzaklıkta ise ikinci penaltı noktası bulunur. Oyunda kullanılan topun çapı 64 santim, ağırlığı ise 440 gramdır. Hakemin kura atışıyla maça başlayacak taraf belirlenir. Oyun orta yuvarlaktan verilen pasla başlar. Oyunda amaç, oyuncuların ellerini ve kollarını kullanmadan topu rakip takımın kalesine sokmaya çalışmalarıdır. Topun tamamının kale direkleri arasındaki çizgiyi geçmesine gol adı verilir. Her golden sonra oyun tekrar orta yuvarlaktan başlar. Oyun sırasında bir oyuncu kasıtlı olarak rakibini düşürür veya topa eliyle dokunursa, hareketin yapıldığı yerden rakip takıma serbest vuruş hakkı verilir. Eğer bu hareketlerden biri oyuncu tarafından kendi ceza sahası içinde yapılırsa penaltı atışıyla cezalandırılır. Futsal maçları 20'şer dakikalık iki devre üzerinden oynanır. Takımların bir devre içinde birer dakika mola kullanma hakkı vardır. Birinci devre sonunda verilen 15 dakikalık aranın ardından takımlar kaleleri değişirler ve oyun tekrar orta noktadan başlar. Her iki devrede takımların yaptığı ilk 5 faul kaydedilir. 6. ve sonrasındaki takım faulleri için verilen serbest vuruşlarda rakip takım baraj kuramaz. Atışı kullanacak oyuncuysa gol amaçlı bir vuruş yapmalı, topu bir başka oyuncuya pas vermek amacıyla atmamalıdır. Eğer bir oyuncu bahsi geçen faulleri rakip sahada veya kendi yarı sahasının orta alan çizgisi ve ikinci penaltı noktası arasında yaparsa atış ikinci penaltı noktasından kullanılır. İki devre sonunda en fazla gol kaydeden takım galip gelir. Skorda eşitlik olması durumunda maç berabere biter. Düzenlenen turnuvanın kurallarına göre galibi belirlemek için uzatma süresi oynanabilir veya penaltı atışlarına gidilebilir. Futbolun küçük bir versiyonu gibi görünse de kendine özgü kurallar olan futsalı kısaca anlattık. Oo. <laughs> İlahi sporcu. Hoşça kalın.